Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Shader nasıl yüklenir onu göstereceğim. Evet. Minecraft'ta Shader mod yüklemek için öncelikle Minecraft'ın olması lazım. Evet. Hemen Minecraft indirme videomu izlemediyseniz lütfen izleyin. Veyahut da atmadıysam atarım. Evet. Öncelikle ee, bu linkleri aşağıda açıklama kısmında vereceğim. Birinci ve ikinci linki. Birinci linkten Shader modun installer'ını download diyoruz. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Açıcı download şimdi onu. Ee, download buraya inmesi lazım da. Ha. Buraya Shader modun installer'ı yani kurucusu geldi. Yükleniyor. Ee, buradan sakla diyorsunuz, bir zarar falan yok. Sonra ikinci linke geliyoruz. Zeus Shader Pack. Bu biraz kastırabilir arkadaşlar. Buradan şu an tık atıp download diyoruz. Bu da iniyor. <clears throat> Aynen, ikisi de indi. Bunları masa üstüne atıyoruz. Hı. Şimdi çalış e, Windows sekiz kullananlar Windows sekiz kullananlar şu kısma geliyor. Bir dakika. Ben de şu an gelmiyor. Windows sekiz kullananlar çalıştırı açacak şu kısmından, ara, ara kısmından. Veyahut da başlat menüsüne gelip buraya çalıştır yazacak. Buraya tıklayıp açacak. Veyahut da Windows artı R tuşuna basarak buraya yüzde app data yüzde işareti koyacak ve Enter'a basacak. Buraya bir tane klasör açılacak. Buradan nokta Minecraft seçeceğiz. Ve ee, bunu silelim. Sonra yeni yeni bir tane klasör oluşturacağız. Adını Shader Shader işte sonra Shader Pack yazacağız buraya. Yeni klasör. Bu klasörden sonra da buraya bizim yüklediğimiz Zeus Shader Pack'i atacağız arkadaşlar. Bunu yapması da pek zor değil. Ee, masaüstüm biraz karışık, kusura bakmayın. Shader Pack'i içine atıyoruz. Geldi mi? Aynen geldi. Sonra buradan çıkabiliriz ve Shader e, mod yükleyicini açıyoruz.
Açılıyor. Hı. Yes diyoruz. OK diyoruz. OK diyoruz. Çünkü neden olmadı? Bir dakika. Öncelikle Minecraft bir sekizi ben açmadığımdan büyük ihtimalle. Çünkü Minecraft bir sekiz dokuzda ben oynuyorum genellikle. Hemen Minecraft bir sekizi açalım. bir sekiz ee, şimdi buradan bir sekiz normal hı. Play diyorum. Bu açılsın, hemen gidiyorum. Evet, geldim. Minecraft açtı. Açtım ben, geri kapattım sonra. Şimdi umarım olur yani şeylerim o. Minecraft açmayacaktım ya. Kafam durdu abi. Yes diyorum. OK diyorum. Aynen oldu. Sonra Minecraft'a giriyoruz ve oyunun oyunumuzun kasmaması için ona RAM vereceğiz. RAM vermeyi de bu videoda göstermiş oldum. Evet. Oyunumuza adımıza girelim. Zaten bu direkt shader modu seçiyor ve buradan bunu yukarı alayım. Bunu yukarı alayım. Ee, buradan edit profile diyoruz. Şuraya tık atıyoruz. Buraya da tık atıyoruz. Buraya atmıyoruz pardon. Sonra buradaki şu şeyi siliyoruz. Bir yazan yere dört yazıyoruz. Sonra buraya bir dakika ne yazıyorduk? Ben bir durdurayım da unuttum orayı ya. Evet. Ee, buraya bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi yapacağız. Sonra save profile diyoruz ve play diyoruz. Evet, kocaman bir Minecraft yazdı. Ne oğlum? Evet, oyunda bir pek fazla kasma aslında görüyorum şu an, benim oyun kasıyor. Böyle ayarları kısarsanız pek kasmaz, kasmaz yani. Shadows kısmına gelip buradan ses'e tıklıyoruz ve done diyoruz. Sonra aslında şöyle yapın. Bir tane dünya giriyoruz ve <clears throat> pardon, şu an sizi göre